Kuruluş Osman'ın yeni sezonu için geri sayım devam etmekte. Osman Bey karakterine hayat veren Burak Özçivit kadroya veda ettiğinden dolayı Osman dönemi bitti ve Orhan dönemine başlanacaktır. Şu anda çoğu diziler yavaş yavaş seyirci karşısına çıkmaya başladılar. Kuruluş Osman dizimizin de Eylül ayının sonlarında ya da Ekim ayının ilk haftasında seyirci karşısına çıkacağını düşünüyoruz. Yeni dönemde Orhan Bey Bizanslarla savaşacaktır. Kadroya Vasilius karakteri dahil olacak ve Orhan Bey ile Vasilius karakteri oldukça savaş içinde olacaklardır. Ayrıca Moğolların da yeni sezonda kadroda yer alacaklarını düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle Emir Çavan karakteri de kadroya dahil edilecektir. Kuruluş Osman'ın 7. sezonu yani Orhan dönemi tamamen bittikten sonra devamı niteliğinde Yükseliş Orhan adında yeni bir dizinin başlayacağını ve orada da Orhan Bey karakterine farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünüyoruz. Sizce Orhan Bey karakterine Mert Yazıcıoğlu mu yoksa farklı bir oyuncu mu hayat vermesi gerekmekteydi? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca yeni sezonda önceki sezondan tanıdığımız Boran Bey, Cerkutay Bey, Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un da kadroda yer alacakları söylenmektedir. Dört karakterin de kadroda yer almaları halinde makyajla yaşlandırılacaklardır. Ayrıca yeni sezonda da Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un bir erkek çocukları doğacaktır. Osman Bey karakterine de başarılı oyuncu Cihan Ünal hayat verecektir. Zaten Osman Bey yeni sezonda ölerek kadroya veda edecek ve tamamen Orhan Bey dönemine geçilecektir. Orhan Bey döneminde yaşanılmış önemli savaş sahnelerini dizide izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konular hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.